Biliyorsunuz Rize kutsal topraklar, ümmetin liderinin memleketi Rize.
Rize, İstanbul ve Siirt'te mübarektir. Çünkü bu üç şehir Türkiye Cumhuriyeti tarihinin en büyük liderinin doğmasına vesile olmuş.
İslam coğrafyası için halife diye andığı tek lider o.
Başbakanımızı yere koymayın, kaldırın yukarıya. Türkiye'nin hiçbir yerinde böyle bir şey olmaz. Rize'de başbakan yerde öyle bir şey olur mu ya?
Başbakanı bizi yatırdığın yere, bütün Türkiye izlettirdin. Böyle bir şey hangi mantığa olacaksın?
Oğlum ben her gün, her cuma bir tane ayet sallıyorum. Kur'an'da bilmem ne diyor, search yap, hepsi çıkıyor. Oradan beğen bir tane salla git.
Bu makara iyi ya tabii yarabbim.
Makara.
Makara, makara, ki makara ya.
Başbakanımızın ağacı, Başbakanımız bize adeta
Ben Sayın Başbakan'a dokunmak bile inanın bence ibadet. Dokunmak bile inanın bence ibadet.
Allahu Teala'nın bütün vasıflarını toplamış bir lider Sayın Recep Tayyip Erdoğan var.
Bizim rahmetimiz gazabımızı aşacaktır inşallah.
Tayyip Erdoğan Türkiye'nin ilelebet ezeli ve ebedi başkanıdır.
Recep Tayyip Erdoğan Hazreti İbrahim'e kadar uzanan bir büyük yolun, bir davanın en son neferlerinden birisidir.
Peygamberimiz Mekke'yi fethedip oraya girerken muhtemelen kendisine bir pay çıkardı oradan. Bir pay çıkarmıyoruz başörtüsü yasağını kaldırsın diye.
Bu başbakanımızın sünnetidir ya. Bu başbakanımızın sünnetidir ya.
Her şeyin garantisi biziz. Bursa'dan bu cümleme dikkat etsinler. Biz varsak siz de varsınız. Biz yoksak siz de yoksunuz.
Bir adam bu iddiaları kabul etse bile o Müslümansa bu İslami kaideye göre gene Tayyip Bey'e rey vermeye mecburdur. İman bunu emreder. İslam bunu emreder. Hiç kurtuluşu yok.
Çüş! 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 Yuh!
Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete.